Lan kapıyı niye kapattı bu ya? Lan! Berke! Oğlum!
Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yine Dark Web'den bir iksir alacağız. Bugün alacağımız Dark Web iksirini çoğunuz yakından biliyorsunuz arkadaşlar, Slenderman. Bugün Slenderman'e dönüşme iksiri alacağız arkadaşlar Dark Web'den. Bakalım gerçekten işe yarayacak mı onu göreceğiz. İksiri biraz sonra sipariş verdikten sonra içeceğim dostlarım. Biraz sonra Dark Web'e gireceğiz ve siparişimizi vereceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde farklı video istiyorsanız, Dark Web iksir videosu istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın dostlarım. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar var. Kanalıma abone olursanız bütün videolarımdan haberdar olmak için, hiçbir videomu kaçırmamak için mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemek için de videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Her neyse, şimdi biraz sonra dediğim gibi Dark Web'den bir iksir satın alacağım ve Slenderman iksiri yeni gelmiş dostlarım. Bakacağız gerçekten Slenderman iksiri işe yarıyor mu? Biraz sonra içeceğim ve göreceğiz dostlarım sipariş verdikten sonra. Bakalım neler olacak. Şimdi eğer gerçekten Dark Web'den aldığım bu Slenderman iksiri işe yararsa dostlarım, Slenderman'e dönüşmüş olacağım. Ve eğer Slenderman'e dönüşürsem beni tekrar kurtarmak için yanında Eren var. Eren abi bana Voodoo bebeği büyüsü yapması gerekiyor arkadaşlar. Kendi kendime bir Voodoo bebeği büyüsü yapacağım. Eğer gerçekten iksir işe yararsa Slenderman'e dönüşürsem kendime bir Voodoo bebeği büyüsü yapmam gerekiyor. Tabi bunu ben yapamayacağım için bunu da senin yapman gerekiyor. Eğer gerçekten Slenderman'e dönüşürsem bana bir Voodoo bebeği büyüsü yapacak arkadaşlar ve kendi kendime bir Voodoo bebeği büyüsü yapmış olacağım. Tabi eğer iksir işe yararsa onun da videosunu sen çekeceksin. <laughs> Yapacak bir şey yok. Neyse, daha fazla tutma. Şu Dark Web'e bir girelim arkadaşlar. Bakalım iksiri bir içelim. Ondan sonra bilgisayarımızı bir açalım. Ben bilgisayarı açarken dostlarım aşağıda iki tane sosyal medya hesabım çıktı şuralarda. İki tane sosyal medya hesabım çıktı. Onları da izlemeseniz mutlaka, ne izlemesi, <laughs> takip etmeseniz takip etmeyi unutmayın dostlarım. Şöyle ben şimdi Dark Web'i açayım. Siz de size zaten ekranın görüntüsünü alacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle şuraya bir Dark Web. Dark Web diye giriliyor sanıyorsunuz değil mi? <laughs> Google'a Dark Web yazınca girilmiyor arkadaşlar. Ben şimdi Dark Web'e giriyorum dostlarım. Şuradan sunucuyu da onayladıktan sonra sanırım Dark Web'e girdik. Slenderman iksiri. Tamam. Dostlarım şu anda ekranı görüyorsunuz. Şu anda Slenderman iksirini görüyorsunuz ve beş bin dolar değerinde bir iksirimiz var burada. Ve Slenderman iksirini biraz sonra sipariş vereceğim dostlarım. Ve sipariş verdiğimiz anda bir önceki Dark Web iksir videomu izlemediyseniz izlemeyi unutmayın dostlarım. O videoda Dark Web iksir yani bir anda gelmişti. Ben satın ala tıkladığım anda iksir bir anda ya kapı çalmıştı ve kapımda bulunmuştu arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz mutlaka kanalıma girip izlemeyi unutmayın. O da çok farklı bir iksirdi. Orada mix böyle üç tane iksiri karışım bir iksir içmiştim. Onu da izleyin dostlarım. Görünmez falan olmuştum. İzleyin. Neyse şimdi bugün de bu Slenderman iksirini satın alacağım dostlarım. Ve bakalım neler olacak. Böyle siyah bir yaratık var ya arkadaşlar, sürekli bize böyle bulaşan. Bu, bu getirmişti yani. Bakalım bugün de bu Slenderman iksirini aldığım zaman gene burada gözükecek mi? Yani böyle simsiyah bir yaratık var. Zaten biliyorsunuz, önceki videoların hepsini takip ettiyseniz biliyorsunuzdur. Bakalım gene o yaratık mı getirecek iksiri göreceğiz. Ben şimdi şöyle satın alın üstüne geldim arkadaşlar. Evet dostlarım, şimdi tek yapmamız gereken şey Slenderman iksirini satın almak ve iksiri içmek. Şimdi geldim. üç, iki, bir, satın aldım dostlarım.
Bak gene aynısı oldu, gördün mü? Arkadaşlar iksirimiz geldi. Bilgisayarımızı şöyle kapatabilir. Dark Web'ı kapatayım. Bilgisayarımızı kapatalım. Şimdi iksirimiz gerçekten geldi arkadaşlar. Şimdi nasıl biliyorsunuz kapı çaldı sadece Slenderman iksirini. Bir önceki videomdan biliyorum arkadaşlar. Kapı çaldığı anda Slenderman iksiri geliyor. Yani Slenderman iksiri gelmiyor. Dark Web'ten satın aldığımız iksirler geliyor. Ve bakalım gerçekten gene bir önceki gibi o simsiyah olan karakter mi getirmiş içeceği? Bakalım göreceğiz şimdi. Aha gene burada bak. Gene burada. Aynı bir önceki videomdaki gibi arkadaşlar. Gene bu karakter. Oğlum benim gözüm kaşındı. Ne oluyor? Allah Allah. Gene bu karakter getirmiş bak, görüyor musunuz? Bu siyah gene gelmiş ve iksirimiz de burada. Aa, siyah bir iksir gelmiş lan. Siyah böyle kırmızı, turuncu böyle garip gözüküyor mu bak? Böyle garip bir iksir gelmiş bu sefer. Nasıl kokuyor acaba? Neyse. Bu karakter şimdi bir önceki videoda kapıyı kapattım. iki saniye sonra geri... Siri, Siri açılmış pardon. Kapıyı kapattım ve açtıktan iki saniye sonra ortalıktan kaybolmuşlar arkadaşlar. Dark Web gerçekten gereksiz hızlı şu anda. Anlamadım. İksirimizi şuraya bırakalım. Şimdi kapıyı kapatacağım ve hemen geri açacağım. Zaten siz de göreceksiniz. Ve bu karakter bugün kaybolmuş olacak. Göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi kapıyı kapatıyorum. üç, iki, bir. Kapıyı tekrar açıyorum ve şimdi kesin kaybolacak. Bakın. Arkadaşlar yani bu Dark Web'deki şu an bu hızı gerçekten anlamıyorum. Yani karakterler bir anda geliyor, iksiri satın aldığım anda kapıma geliyor. Nasıl bu kadar hızlı olabiliyorlar? Gerçekten hiçbir fikrim yok. İksiri gene mutfakta içeceğim arkadaşlar. Çünkü e, bir önceki iksiri içtiğimde böyle garip bir şeyler olmuştu. Oğlum bu yapış yapış ya bu. Allah Allah. Nasıl bir şey? Şimdi ilk defa iksiri açıyorum arkadaşlar ve iksiri içtikten sonra bakalım Slenderman'e dönüşecek miyim? Oo, bu acı kokuyor arkadaşlar biraz. Ama bir önceki kadar kötü değil. Aslında bu gene bir içilebilecek kokusu var yani. Gene kötü aslında. Hiçbiriniz bunu içmez ama bakalım iksiri şimdi içeceğim ama bu iksir tekte geldi. Bir öncekinde böyle korumalı falan gelmişti arkadaşlar. Bu sefer korumasız geldi. Umarım Slenderman iksiridir. Neyse yine bir içelim bakalım dostlarım. Hakkınızı helal edin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi ben içiyorum. <coughs> O oğlum inanılmaz ağır bir tadı var. Yeterli olur mu bu kadar içmem? Sanırım olur. Dostlarım şimdi kanki bundan sonra iş sana düşüyor. İksiri şu an hiçbir şey yok ama sadece ağzına öyle.
İyi misin lan? Bir şey hissediyor musun? Oğlum kamera...
Oğlum
Kamerada bozulma...
bozulmam var.
Oğlum kamera düzgün çekmiyor şu an, bozulmalar oluyor.
İçeri <clears throat> ışıktan olabilir ya. <clears throat> Şimdi içeri bir gidelim. Gerçekten o tadı çok ağır bu arada kanka. Yani arkadaşlar gerçekten tadı çok ağır ve böyle acı, böyle nasıl diyeyim bilmiyorum, iğrenç bir tadı var böyle, sanki anlatamıyorum. Nasıl bir şey olduğunu gerçekten böyle size tanımlayamıyorum dostlarım. Şimdi gerçekten dönüşürsem kamera mı bozuluyor?
Oğlum bak bozulmaya devam ediyor, hala devam ediyor. Evet.
Allah Allah. Bu ışıktan mı oluyor? Hep burada video çekiyoruz.
Allah Allah. Şimdi kanka eğer gerçekten Slenderman'e dönüşürsem bana bir voodoo bebeği yapman gerekiyor. Slenderman şeklinde, yani Slenderman'e benzeyen bir voodoo bebeği yapman gerekiyor. Bana su getir. Bak eğer gerçekten su getirirsen benim D N A'mı kopyalaman getiriyor. Eğer o su içtiğin bardağa o voodoo bebeğini sürersen voodoo bebeği, yani voodoo büyüsü işe yaramış oluyor. Ve sonra bana voodoo bebeği yapmış olacaksın. Onu da salla, bir şeyler yap. Bana zarar ver ve bu şekilde içimdeki Slenderman geri çıkması gerekiyor. Eğer gerçekten Slenderman'e dönüşürsen bunları yapmanız gerekiyor. O videoda videoya çek, paylaşırız. Neyse dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Benim şimdi bir su içsek ya.
Oğlum bozulmalar hala devam ediyor bu arada.
Kameram bozuluyor.
Evet evet bozuluyor bildiğin.
Kameram bozuluyor.
Evet. Ne oldu ki?
Slenderman kamerayı bozuyor oğlum. Kameran bu glitch, glitch gibi.
Evet evet evet. evet.
Slenderman kamerayı bozuyor oğlum. Ondan mı oluyor acaba?
Sen, sen varsın diye mi bozuyor şu an?
Ya da iksir var diye. Umarım iksir var diye. Ama ben iksir içtim şu anda.
Bir geç bakayım bir şuraya. İçeride de bozulma, bozulma oluyordu.
Allah Allah.
Dur bakayım bir.
Bozuyor mu?
Devam ediyor bozulmalar.
Dur kanki ya, ne oldu, midem bulandı ya.
Su iç ya.
Kanki harbiden bir su içeceğim ya vallahi. Arkadaşlar kamera harbi çok bozuyor mu ya? Ben şu an görmüyorum kamerayı da.
Şu an bayağı bozuyor.
Allah Allah. Bir su içeyim şuradan. Oğlum bak gerçekten işe yararsa tek kurtarman, yani konuşamıyorum, dilim uyuştu ya. Kurtarmak için voodoo bebeği yapman gerekiyor. Oğlum boğazlarım yanıyor ha.
İyi misin?
Vallahi iyiyim ama dilim uyuştu böyle. Dilin karıncalanır mı insanın böyle o tarz böyle hani kolunun üstüne yatarsın karıncalanır ya, dilim şu an öyle. Ve içtiğim su bile slenderman iksiri tadı var böyle. Bunun tadı var. Bu... Allah Allah. Hiçbir fikrim yok.
Oğlum bak Dark Web'ten alınca böyle oluyor.
Slenderman iksiri de işe yaramaz dedim ya. Yani öyle düşündüm. Bilmiyorum.
Otur dinlen biraz, uyu istiyorsun.
<coughs> Ya. <clears throat> Oğlum boğazım ağrımaya başladı ya. Neyse. Bitirelim videoyu. <clears throat> Boğazlarım acıyor lan gerçekten. Neyse dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben biraz uyuyacağım ya.
İyi misin, iyi misin?
İyiyim.
Lan kapıyı niye kapattı bu ya? Lan! Berke! Oğlum! Nasıl olabilir lan böyle bir şey? Şşş! Berke! Berke! Oğlum! Berke! Hayır ya! Kapattı gene. Arkadaşlar. Berke demişti bana Voda bebeği büyüsü yapmam lazım Berke'yi kurtarmak için. Voda bebeği büyüsünü yapacağım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.